O gün mektubu açtım. Ve o satırlarda, yıllardır beklediğim sesi duydum. Ali sözünü tutmuştu.
Herkese iyi akşamlar dilerim sevgili izleyicilerim. Sizlerle beraber huzurevlerinde yaşayan amcalarımızın ve teyzelerimizin kimi zaman bir aşkın sessiz kalmış hikayesine, kimi zaman bir annenin fedakarlığına, kimi zaman da bir babanın pişmanlıkla karışık tebessümüne tanık olacağız. Hikayemize geçiyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz. Bugün sizlere Manisa Turgutlu'daki bir huzurevinde yaşandığı söylenen Müzeyyen teyzenin hikayesini anlatacağız. Huzurevlerinin sessizliği. Bazen insanın kalbindeki sessizlik gibidir. Koridorlarda süzülen tekerleklerin hafif uğultusu. Duvara asılı saatlerin aynı anda atmaya çalıştığı tik taklar. Hem içerideki zamana, hem de içeride saklanan anılara şahittir. Kış akşamları kalorifer borularından yükselen ince tıslama. Yaz sabahları bahçeye süzülen serin rüzgar. Hepsi bir şey fısıldar. Burada insanlar, hayatlarının en ağır cümlelerini en hafif sesle kurar. Müzeyyen teyze o cümleleri en çok içinden kuranlardandı. Her pazar günü, saat tam 3'te, odasının köşesindeki eski ahşap pencerenin önüne otururdu. Pencere, dışarıdaki çınar ağacını tam karşıdan görürdü. Dallar, mevsime göre ya yemyeşil, ya kiremit rengi, ya da kupkuru olurdu. Müzeyyen teyze, mevsim değişse de yerini hiç değiştirmezdi. Dizlerine örttüğü gri yün battaniyeyi düzelttikten sonra, elini yavaşça boynuna götürür. İnce, soluk mavi bir fuları okşardı. Fular, yıllar içinde yumuşamış. İplikleri incelmiş. Ama kokusu hiç değişmemişti. O kokuyu her dokunuşta içine çeker. Sonra pencerenin dışındaki yola bakardı. Kimse nedenini bilmezdi. Ama herkes aynı şeyi söylerdi. Oğlunu bekliyor. Huzurevlerinde. En kolay kurulan cümle buydu. Çünkü büyükler çoğu zaman evlat beklerdi. Arada çıkan münakaşalara, kırgınlıklara, gururlara rağmen. Günün birinde kapı çalınır, evlat içeri girer, sarılır. Herkes susar. Zannedilirdi. Yeni başlayan hemşire Elif de duymuştu bu cümleyi. Elif daha 26'sındaydı. İyileştirmeye çalıştığı bedenlerden çok, teskin etmeye çalıştığı yürekler yorardı onu. Sandalyeyi çekip Müzeyyen teyzenin yanına oturdu. "Biraz yanınızda kalabilir miyim?" dedi. Müzeyyen teyze başını çevirdi. Gözleri nemli ama sıcak bir bakışla. "Kal kızım," dedi. İnsan bazen konuşacak bir ses değil, yalnızca bir nefes ister. Elif Gülümsedi. Bir süre. İkisi de çınar ağacının dallarına baktı. Rüzgar, kuru yaprakları birbirine vuruyor. Camda çok ince bir tıngırtı bırakıyordu. Sonunda Elif yumuşak bir sesle sordu. Her pazar tam bu saatte burada olmanızın bir sebebi var mı? Müzeyyen teyze fuların ucunu parmaklarının arasında döndürdü. Var kızım, dedi. Beklemek İnsana iyi geliyor. Peki. Beklediğiniz kişi, oğlunuz mu? Müzeyyen teyze gülümsedi. Cevap vermedi. Beklemek, bazen konuşmamak demektir, dedi yalnızca. Sonra yeniden Çınar'a baktı. Elif o gün daha fazla üstelemedi. Ama bir şey hissetti. Bu bekleyiş sıradan bir bekleyiş değildi. Sanki yıllar öncesinden bugüne uzanan, ince ama kopmamış bir ip. Her pazar saat 3'te biraz daha belirginleşiyordu. Günler geçti. Aylar birbirini kovaladı. Elif, pazar günlerini özellikle gündüz nöbetine yazdırmaya başladı. Müzeyyen teyzenin sessizliğini izleyerek bir bekleyişin insana nasıl şekil verdiğini fark etti. Bekleyen yüzler çoğu zaman sertleşir, kırılır, çatlar sanırız. Oysa Müzeyyen teyzenin yüzünde bekleyiş garip bir yumuşaklık bırakmıştı. Sanki içindeki bir söz hiç söylenmemiş ama hiç de unutulmamıştı. Bir sabah koridoru havalandırmak için pencereleri açarken Elif, Müzeyyen teyzenin odasında bir çekmecenin aralık kaldığını fark etti. Çekmece eskiydi, kulpu yer yer kararmış. Verniği kalkmıştı. İçeriden hafif bir kağıt kokusu geliyordu, eski defterlerin, sandıkların kokusu. Elif çekmeceyi yavaşça çekti. İçinde üstü toz tutmuş küçük bir tahta kutu, sararmış fotoğraflar, birkaç katlanmış mektup ve parlayan bir yüzük vardı. Elif, istemeden de olsa, merakına yenildi. Kutuyu açmadı ama yüzüğü eline alıp ışığa tuttu. Taş küçük ama berraktı. Parmaklarında dolaştırırken kapı hafifçe aralandı. Müzeyyen teyze kapıda belirdi. Elif irkildi. Yüzüğü hızla yerine bırakmak istedi. Müzeyyen teyzenin yüzünde kızgınlık yoktu, yalnızca derin bir yorgunluk. Ve sanki hafif bir rahatlama vardı. Bir gün biri o çekmeceyi açacaktı, dedi. Belli ki O gün bugünmüş. Yatağın kenarına oturdu. Yüzüğü avucuna aldı. Parmaklarıyla yavaşça yokladı. Yıllardır kimsenin eline değmemişti, dedi. Elif özür diledi. Merakıma yenildim teyze. Kusura bakmayın. Müzeyyen teyze başını salladı. Merak bazen insanı hakikate götürür kızım. Korkma. Elif fısıldadı. Bu yüzük kimin? Müzeyyen teyze derin bir nefes aldı. Bunu zamanı gelince anlatayım, dedi. Bekleyiş bazen sözün vaktini bekler. O günden sonra Elif çekmecedeki kutuyu bir sır gibi gördü. Odaya her girdiğinde kutu oradaydı. Fakat bir pazar, hiç ummadıkları biri koridorda belirdi. O pazar, hava açık ama serindi. Bahçedeki banklara kimse oturmamıştı. Güneş, çınarın dallarından süzülen ışıklarla zemine altın rengi lekeler bırakıyordu. Kapıdan, orta yaşlarını geçmiş, gözlerinde mahcup bir sakinlik taşıyan bir adam girdi. Elinde yıpranmış bir kumaş çanta vardı. Çantanın yan cebinden bir kitabın kenarı görünüyordu. Güvenlik görevlisi kayıt defterini uzattı. Adam hafif bir tebessümle, "Ben Halil," dedi. "Gönüllü olarak geldim. Yaşlılara biraz kitap okumak istiyorum, uygunsa." Elif bunu duyunca sevinçle yaklaştı. "Hoş geldiniz Halil Bey. İsterseniz önce Müzeyyen teyzeye uğrayalım. Dinlemeyi sever." Halil başını eğdi. "Memnuniyetle," dedi. Odaların önünden yürürlerken, duvarlarda çocukların çizdiği resimler, yılbaşından kalma minik süsler koridora hem oyunbaz hem hüzünlü bir hava veriyordu. Müzeyyen teyze, pencerenin önünde her zamanki yerindeydi. Elif kapıyı tıklattı. "Teyzeciğim, bir misafirimiz var. Size kitap okumak ister." Teyze başını çevirdi. Gözleri Halil'in elindeki kitaba değil, çantasının yan cebinden sarkan ince, mavi bir kumaşa takıldı. Fular. Aynı renk. Aynı doku. Aynı yumuşaklık. Nefesi bir anlığına sanki durdu. Parmakları kendi fularının ucunu daha sıkı kavradı. Elif bunun bir anlamı olduğunu hissetti. "İyi misiniz?" diye fısıldadı. Müzeyyen teyze, "İyiyim kızım," dedi ama sesi titriyordu. "Buyurun. Oturun lütfen." Halil, sandalyeyi pencereye yakın bir yere çekti. Çantasından kitabı çıkardı. Kitabın adı, Sana Bir Sır Vereceğim.
Tesadüfler bazen bir kilidin anahtarı olur. İsterseniz buradan başlayayım, dedi Halil. Müzeyyen teyze, olur, dedi ama gözleri hala çantadaki fulara takılıydı. Elif dayanamayıp sordu. Halil Bey, o mavi kumaş ne? Halil hafif bir gülümsemeyle çantasının cebinden fuları çıkardı. Bu, ağabeyimin hatırası. Yıllar önce bana bırakmıştı. Müzeyyen teyzenin gözleri doldu. Adı neydi? Diye sordu. Ali, dedi Halil. Ali Yalçın. O da bir anda eski bir fotoğrafın içine girmiş gibi sessizleşti. Elif, Müzeyyen teyzenin başını eğişinden bir şeylerin yerine oturduğunu anladı. Halil şaşkındı. Siz ağabeyimi tanır mısınız? Müzeyyen teyzenin sesi kalbinin en derininden geldi. Ali, gençliğimin emaneti. Müzeyyen teyze çekmecedeki kutuyu çıkardı. İçinden eski bir fotoğraf aldı. Siyah beyazdı. Ama gülüşleri tazeydi. Fotoğrafta iki genç vardı. Biri öğretmen ceketli. Saçları geriye taranmış. Diğeri başında küçük bir fularla gülümseyen genç bir kadın. Bu bizim, dedi. Ben Müzeyyen. O da Ali. Gençlik yılları köy okulunda geçmişti. Kış sabahları karanlıkta soba yakar. Çocuklar üşümesin diye sınıfı erken açarlardı. Ali her sabah bahçeden topladığı çiçekleri sınıfa bırakır. Bir gün, çiçeklerin yerine yüzük getireceğim, derdi. Sonra bir kış akşamı Ali askere gitti. Giderken, söz ver, demişti. Döndüğüm gün, fularını bağlayıp beni karşılayacaksın. Elif nefesini tuttu. Ya, sonra? Müzeyyen teyze gözlerini kapadı. Sonra, bekledim, dedi. Aylarca, sonra yıllarca. Bir gün, posta geldi. Kısa bir haber. Uzun bir suskunluk. Ali dönememişti. O günden sonra her pazar saat 3'te pencereye oturmasının sebebi buydu. O saat köye gelen minibüsün saatiydi. Halil'in gözleri doldu. Ben size bir şey getirdim, dedi. Çantasından küçük, sararmış bir zarf çıkardı. Kenarı eskimiş. Ama mürekkebi okunaklıydı. Bu mektup ağabeyimin bana emanetiydi. Zamanı gelince götürürsün demişti. Yıllarca Kime götüreceğimi bilemedim. Bugün kapıdan içeri girince bir anda anladım. Müzeyyen teyze elleri titreyerek zarfı aldı. Okuyayım mı? Dedi. Halil. Okuyun. Abim sesinizi duysun. Elif nefesini tuttu. Ya, zarfın ağzı yılların sabrıyla açıldı. Kağıt hafifçe hışırdadı. Müzeyyen teyze gözlerini satırlara bıraktı. Sevgili Müzeyyen, eğer bu mektubu okuyorsan, ben sana dönememişim demektir. Ama bil ki, bu kalp her sabah seninle uyanmış. Her gece seninle uyumuştur. Fularının kokusu hala burnumda. Düşüncelerimin en kuytu yerinde senin gülüşün var. Kış geceleri nöbette ısınmak için ellerimi cebime soktuğumda, orada senin ellerini aradım. Bulamadım. Ama hiç üşümedim. Sana bir yüzük getiremedim belki. Ama bir söz getirdim. Bir gün biri seni bulacak. O kişi benim kardeşim Halil de olabilir. Bir yol arkadaşı da. Kim olursa olsun. Beni değil, seni taşıyacak. Çünkü ben seni bekletemem Müzeyyen. Ama sen beni bekleyerek yorulma. Lütfen. Kendini affet. Ben seni her gün sevdim. Mektup orada bitti. Ama satırların boşluğunda söylenmeyen bir cümle daha vardı. Ve ben sözümü tuttum. Müzeyyen teyze mektubu göğsüne bastı. Fularını yavaşça boynuna sardı. Elif gözyaşlarını gizlemek için pencereye baktı. Halil başını eğmişti, sanki yılların yükünü tek nefeste taşımaya çalışıyordu. Odadaki sessizlik bir yas sessizliği değildi. Daha çok teslimiyetin sessizliğiydi. İnsan bazen kaybettiği şeyle barışır. Sonra bekleyişini usulca indirir. Müzeyyen teyze pencereye döndü. Ali sözünü hep tutardı, dedi. Ben de sözümü tuttum. Her pazar burada oldum. Artık pencereden değil, İçeriden bakacağım. Elif bunu duyunca kalbinin bir köşesi kıpırdadı. Bir karar aldı. Bundan sonra her pazar 3'te bu pencereye bir çiçek bırakacağım, dedi. Bekleyiş bitse bile sevgiye bir iz kalsın. Müzeyyen teyze gülümsedi. İz bazen insana yol olur kızım. İyi ki varsın. Halil çantasından o mavi fuları çıkardı. Bunu yıllarca yanımda taşıdım. Ama yeri belliydi.
Fuları, Müzeyyen teyzenin ellerine bıraktı. Müzeyyen titreyen parmaklarıyla fuları okşadı. "Bu doku çocukluğumun sabahlarına benziyor," dedi. İnsan bazen bir kumaşın içinde bir ömrü saklar. Ertesi pazar, saat 3'te, koridordan içeri taze çiçek kokusu yayıldı. Elif küçük bir vazo içinde beyaz kasımpatılar getirmişti. Kasımpatı bazılarına hüzünlü gelir. Ama Müzeyyen teyze için sade ve temiz bir hatıraydı. Pervazın üzerine vazoyu koydu. Işık camdan süzüldü. Çiçeklerin yapraklarına vurdu. Minik bir parıltı yaptı. O gün Müzeyyen teyze pencerede oturmadı. Yatağın ucuna ilişti. "Bugün içeriden bakacağım," dedi. Bazen pencereden uzaklaşmak gerekir ki içerideki pencere açılsın. O gün çok konuşmadılar. Konuştukları kadar sustular. Sustukları kadar anladılar. O da mektubun son cümlesi gibi ağır. Ama umut gibi yumuşaktı. Ve bekleyiş usulca tamamlandı. O günden sonra Müzeyyen teyze pencereye her gün değil, her pazar da bakmadı. Elif bakması gerekeni baktı. Her pazar saat 3'te bir çiçek bıraktı. Halil ayda bir uğradı. Bazen bir sayfa kitap okudu. Bazen hiç okumadı. Müzeyyen teyze bazen konuştu, bazen gülümsedi, bazen sustu. Sustuğu günler. Herkes en çok şeyi anladı. Huzurevlerinde dedikodular çabuk yayılır. Demek oğlunu kaybetmiş, diyenler oldu. Belki de hiç oğlu yoktu, diyenler çıktı. Ama Elif bunların hiçbirine cevap vermedi. Çünkü o biliyordu. O çiçekler bir oğul için değil, bir aşk için bırakılıyordu. Aylar sonra kış kapıyı çaldı. Çınarın dalları yapraksız, koyu gri kaldı. Kar bir akşam hafifçe yağdı, sabaha kadar bahçeyi örttü. Pencereden dışarı bakınca dünya sessiz bir beyaza dönüşmüştü. Karı yaran tek iz kapıdan içeri giren görevlilerin ayak izleriydi. Müzeyyen teyze o sabah Elif'e, "Bugün bir şey istemem," dedi. Yalnızca biraz eski günleri düşüneyim. Elif Sessizce çıktı. Koridorun sonunda durdu. Bir insanın bekleyişinin başka bir insanın nefes alışına nasıl karıştığını düşündü. Bazı insanlar bekleyerek büyür. Bazı insanlar bekleyeni anlayarak. Kendi kendine mırıldandı. İz insana yol olur. Birkaç hafta sonra Müzeyyen teyzenin odasında büyük bir sessizlik hakim oldu. Öyle sessizlikler vardır ki ne korkutur, ne üzer. Sadece ağır bir battaniye gibi örter. Elif Müzeyyen teyzenin ellerini tuttu. Avuçları sıcaktı. "İyi misiniz?" dedi. Müzeyyen teyze, "İyiyim kızım," dedi. İnsan bazen bekleyişi bırakınca kalbi hafifler. Eğer bir gün ben burada değilsem, sen yine çiçek bırak. Çünkü çiçek geride kalan için değil, gelen hatıra içindir. Elif başını salladı. Gözlerinden yaşlar süzülürken gülümsedi. "Söz," dedi. Her pazar, saat 3'te. Hikayemiz burada bitmiyor aslında. Çünkü bazı hikayeler bir insanın kalbinden çıkıp başkasının kalbine yerleştiğinde yeniden doğar. Elif her pazar çiçek bırakmaya devam etti. Koridordan geçenler, "Kimin çiçeği?" diye sorduğunda Elif yalnızca, "Bir arkadaşımın," dedi. Bekleyişi bitti. Ama sevgisi kalmış. Sevgili izleyicilerimiz, hayat bazen bir pencerenin önünde başlar. Bir pencerenin önünde biter. Ama sevgi, pencerenin camını buğulandıran nefes gibi içeride kalır. Bazı bekleyişler ömür boyu sürer sanırız. Oysa bazen bekleyişin kendisi çoktan sevgiye dönüşmüştür. Müzeyyen teyzenin hikayesi fısıldar. İnsan bazen birini kaybetmez. Sadece beklemeyi öğrenir. Ve bir gün bekleyişi bırakıp sevgiyi bıraktığı yere bir çiçek koyar. Bu hikaye gerçek hayattan ilham alınarak kurgulanmıştır. Gerçek kişi, kurum veya olaylarla benzerlik tamamen tesadüftür.
Bir hikayenin daha sonuna geldik. Belki biraz hüzün, belki biraz umut bıraktık birbirimize. Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Her pazar saat 3'te bir çiçek bırakan Elif gibi. Siz de burada küçük bir iz bırakın.
Project Omega Bir Ömrün Hikayesi bir sonraki bölümde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz, kendinize iyi bakın, selametle.